Herkese merhaba kardeşlerim. Bugün e, gerçekten yine çok zevk alarak oynadığım e, ve bunu dile getirdiğim diğer videolarımda söylediğim gibi survival oyunların e, aşığım, severim. Yani e, video çekmediğim zamanlarda aynı şekilde survival oyun oynarım genelde. E, bugün de size bir seri başlatmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz de e, abone olup like atmayı unutmazsınız. Haydi geçelim kardeşlerim videoya.
Slowly kisses passing by the river.
Evet kardeşlerim, şimdi maceramıza başlayacağız. Yeni oyun diyelim. Demeden önce bunda sanırım şu vardı, ayarlardan, e, grafik ayarlarından şunu yüksek yapalım. Tamam. Uygula diyelim, geri diyelim. Yeni diyelim. Mevcut tek oyunculu, zorluk normal. Vahşi yaşam normal olsun. Her şey normal. Her şey cinsiyet erkek tabii ki. Tek olumlu ölüm hakkı açık tabii ki lan. Büyük bir maceraya başlıyoruz arkadaşlar. Hiç ölme hakkımız yok. Başlat diyoruz. Ve maceraya başlıyoruz. Yüzmek ve inşaat işleri yapmak fiziksel becerilerimizi arttırırmış. Tamam, yüzeriz. Uçağımız geldi. Şimdi uçağımız gidiyor. Görüyoruz dışarıda bir fırtına var sanırım. Aa, ne oluyor acaba? Hadi be, binde bir milyonda bir olan şey bizi mi buldu ulan? Seker bir şey bize şey olurmuş ya. Aynı o misal yine geldi başımıza. Hayır, hayır, hayır. Neyse gidelim bakalım. Hop. Ve aha, öldüm. Beyaz ışık mı? Aha, ölmemişim. Neyse. Şaka bir yana devam edelim biz oyunumuza. Yüzeydeki can salına ulaş. O zaman ulaşalım. Yani buraya. Bu ne, gazete okuyalım. Hmm, ne diyormuş? Hmm, güzel futbol haberleri falan var ama sevmem. Hadi devam edelim. Kürek almak için E tuşuna bas. Kürek. Heh. Gel bakalım küreğimiz. Yok, sen gel kürek. Seni aldık. Sonra diyor ki can salonundaki bulunan kürek ve can Ha, şurada ya. Lan sen gel. Aha köpek balığı lan. Senin ne işin var orada? Heh, şöyle tutuyoruz. Ne tarafa gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz. Başka ada vardır ama biz bir ilk şu tarafa doğru gidelim. Şimdi buraya takıldık yine. Evet, hayattaki şansımızı görüyoruz arkadaşlar. Geldik buraya girdik yani. Heh. Şuraya doğru. Hadi. <laughs> Allah Allah. Gel lan benimle. Gel. Seninle mi uğraşacağım ya? Dur, nerede bu? Aha, suya düştüm valla. Gel peşimden gel. Sen beni çekeceksin ama ben seni çekiyorum. Gel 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 gel. Ben çekiyorum şeyi ya. Ben getiriyorum yani. Senin beni taşıman lazım lan. Gel şuraya. Dur burada. Şimdi ne diyor? Bırak. Ada çevresinde bulabildiğiniz şeyleri topla diyor. Yani şunu al. Sonra şuraya doğru bir dalalım. Seni de al. Sürpriz yapacağım. Bunları almak istiyorum. Sürpriz olarak dursun. Hoş yengeç. Aa, bunu bırakmayı unuttum. Şuna gidelim. Burada da var. Bunu da alalım. Ve şimdi gidelim. Şey, saatimiz o. Her şeyimiz yerinde. Şunu da al. Envanterini açmak için tab tuşuna basalım. Ha, bunlar var. Şunu da al. Tamam, yapacağım da ilk önce şu taşı al. Taş, kutsal taş. Basalım C tuşumuza. Ne varmış? Diyor ki taş alet. Hı. Üretim menüsünden işletmek için C basalım. İşlem işlenmiş bıçak tarifi. Ha, hal, ama tamam tamam tamam. Şimdi ilk önce biz halat üreteceğiz. Halat için de bundan gerekiyor. Çünkü halatım yok. Tamam lan sen gel. Halat halat üretiyoruz ilk önce. Taş taş taş. Hani taş yok lan, az önce taş doluydu ama şimdi taş yok. Taş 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 istiyorum. Bağcılar kızları taş taş. <laughs> Sebepsiz geldi aklıma şimdi.
Al bunu. Heh, şimdi. Dur lan dur, sakin ol. Heh, şimdi bunu yaptık. Taba basalım, bunu elimize alalım. Right. İşlenmiş bıçak diyor şimdi. C'ye gel. Um, işlenmiş bıçak. Şöyle yapalım, bunu aldık. İşlenmiş bıçak içinde, bıçak içinde bunlar gerekiyor. Ama ben şunu elimden... Aa, ben bunlara bakmadım lan. Ötekini nereye bıraktım? Dur. Şunu bırakayım buraya. Bırak. Şunu al. Şunu bir alalım. Buna bakacağım. Ötekinde... Ha, bunda da bunlar varmış. Neyse, bir şey lazım olur illaki. Şunu da bırakalım. Bunda ne varmış? Lan. Hadi bırak. Bıraksana şunu, kurban olduğum, bırak. Allah Allah. Gel bakalım şimdi. Taba basalım, ne varmış? Lan. Bunun içine demir mi koydun? Ciddi ciddi cidden ciddi. Bunun içine demir mi koydun ya? Bu ne alaka? İp. İp üretmek için ne gerekiyordu? İlk önce şuraya bir gelelim. Halat yani. Dört tane bundan gerekiyor. İlk önce şuna odaklanalım. Onun içinde şuralarda... Aha, şunlar. Palmiye fidanından bulacağım sanırım bunları. Bastığımızda halat üretebiliyoruz. Şimdi işlenmiş bıçak üreteceğiz. İşlenmiş bıçak için şöyle bunu bir çıkartalım buraya. Bir tane de odun gerekiyor. Odunu bulalım şimdi. Heh, odun da zaten yanımızdaymış. Sonra C'ye basalım. Ee, işlenmiş bıçağı çekelim. Deyince zaten tamam. He, şey diyor. Şuna tıklayıp he, şu sağlıklı. Kol saatin üç ayrı modda mevcut istatiklerini, yeteneklerini ve kondisyonlarını gösterir diyor. Tamam, güzel. Ama ben ilk önce şu bıçağı bir şey yapmak istiyorum. Şunu almak istiyorum. Ne diyor? Bir yengeç avla, arada çömelmek için left kontrol tuşuna bas diye. Lan gel, nereye kaçıyorsun? Heh, tek attım. Yengeç. Aa, şey yapıyor, temizliyor. Yengeç, bir kamp ateşi üret. Bir kamp ateşi üret. Çıra üret. İlk önce şuraya bir gelelim. Var mı burada kamp ateşinin üretme şeyleri? Oo, bayağı da craft varmış. Aslında benim craft'tan önce yatacak yer de bulmam lazım.
Heh. Burada vardır illaki. Ateş. Ateş çukuru değil. İlk önce bunu. Ha, dört tane şey bulmam lazım diyor. Odun gidip bulalım. Aa, suya girmem gerekiyormuş. Adamımız yanıyor arkadaşlar. Girelim şurada biraz serinleyelim, yüzelim. Oh, bakalım ne varmış suyun altında. Adamımız... Dur. Adamımız yanıyor, ne yapalım? Şu kaplumbağa mı? Şu ne? Bir şey gördüm. Ana, anam, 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 anam. Oy, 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 oy. İyi yırttık. Görmedim onu var ya. Bakalım durumumuz ne? Ya yine yanıyor bu adam. Köpek balığı gelmiş yanımıza ya. Az bıraksana, ben yüzeceğim ya. Buraya gelebilir mi? Gelemiyor herhalde buraya. Neyse, seni de avlayacağım. Sen sakin ol. Şöyle biraz yüzelim de şöyle bakalım. Bakayım. Çok da gidemiyorum. Köpek balığı var ya. Ee, şey yaparız. Serinleriz yani. Lan dur. Hızlı yüzmene gerek yok. Var mı bir şey burada? Yok. Bakalım bir şeyler var mı? Aha, buldum. Gel bakayım buraya. Sen nesin? Sende bir şey var mı? Koli bandı al. Al al al. Çık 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 çık. Tamam, boğulmuyor, boğulmuyor, bir şey yok. Köpek balığı var mı buralarda? Köpek balığı varsa içine gireceğim. Başka bir şeyler var mı? Yok gibi sanki. Çıksana oğlum şuradan. Çıkmıyorum. Neyse. Bakayım serinlemiş mi? Lan sıkıştı deme. Sıkıştı deme. Çık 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 çık. Adam boğuluyor herhalde. Guluk guluk <laughs> guluk guluk. Sesler geliyor bir de arkadaşlar. <laughs> Diyorum ne oluyor adama? Bakalım. Oo, daha adam bir kendi seviyesine gelemedi ki ya. Allah'tan köpek balığı da yok buralarda. Neyse şuralara bakalım neler varmış. Köpek balığı geçerse vallahi popomuzu yiye yiye gideriz karaya doğru inşallah. Şey, aha da geldi vallahi. Koş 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 koş. Vallahi. Şimdi C'ye bastık. Dedik. Ateşimizi şuraya koyduk. Şimdi çıra üret. Şunlardan tamam. Aynı düşündüğüm gibi yani. Sen gel, neredesin?
Şurayı da şuradaki şeylerden. Gel gel gel. Yatacak yerde yapayım ki kendime. Heh, sen gel. Ha, varmış zaten ki. Şey yapmam yeterdi benim. Dur ama burada yapmayayım. Şey tarafına geçeyim de. Şuraya. Şuraya kalsın şuramızda hemen. Tamam. Sırt çantamı. Şurayı kullanmak için kamp ateşini yak. Lan! <laughs> Şeyi kırdık lan. Oğlum ya. Allah Allah. Şimdi. Şuraya bas. Ateş üret. Ateşi şuraya koy. Ateşi neyle yakacağım reis? Onu merak ediyorum. Ateşini yak. Çileyi kullanmak için ateş. Neyim var ki benim? Bakıyorum şimdi. Bakıyorum, bakıyorum, bir şeyim yok ki. Koli bandı var. Ateş var mı burada? Ateş vesaire. Yengeç etini kamp ateşine diyor. Tamam yahu. Şimdi buldum arkadaşlar. Gözümüzün önünde görüyorum. Şuna bas, şeye basalım. Çıramızı alalım. E tuşuna basalım. He, şu. Şöyle sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Adamımız şey buluyor. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Aha vallahi yandı. Sön-, söndürmek istemiyorum lan. Yengeç etini şunu bir alalım. Yengeç etini alalım. Tutturmak için et. Heh. Oh. Pişti mi? Şimdi space tuşuna basılı tutarak ağacı çıkıp bir Hindistan. Tamam. İlk önce bunu yiyelim. Bakalım ne... Ay daha pişmedi ki. Gittik. Neyse. Ben bir kalacak yer buraya yapsam mı ki diye düşünüyorum da. Nerede ceviz, nerede? Şurada.
Heh. Şimdi aldık onu. Aşağıya doğru inelim. Ateşimizi falan yaptık. Neyse. Hindistan cevizinin içini açmak için işlenmiş bıçakla cevize vur. Yani şunu bir bırakalım. Lan. Şu gel buraya. Gel bakayım. Heh, şimdi ne yapıyoruz? Hindistan cevizini elinde tutarken left. Ha, E'ye bas. Şunu da E'ye bas. Şunu al. Ne oldu la? Yanlış bir şey yaptım orada. Left mouse diyor. Çık oğlum. Hindistan cevizimiz var bol bol. Zaten e, işe de gitmemiz sorunumuz yok diye düşünüyorum. Al bunu. Heh, şimdi inelim. İşe gitme sorunu olmadığı için sıkıntı yok arkadaşlar. Adam bu adada kalmış mahsur. Vallahi şu an böyle bir adaya düşmek en güzel şeylerden ve böyle fırsatların olduğunu düşünsene yani. Neydi? Dur. Şunu al. Şunu at. Gel lan buraya. Gel. Aa dur. Şöyle diyor herhalde. Dur bakayım. Bunu al. He, bu şekilde. Heh. Baltayla bir palmiye ağacını kes. Ne oluyor lan yarasa marasa? Şşş. Şşş. Hoş. Gidin lan. Bana bulaşmayın ha. Bakayım şeyim ne durumda? Susuzluğum şey değil. Neyse. Bunu şöyle bir şunu alalım. Ve balta üreteceğiz arkadaşlar şimdi. İlkel çekiç, balta, ilkel balta gerekiyor. İp gerekiyor. İp içinde bunlardan gerekiyordu. Ee, bunu yaparız. Sonra bir tane tahta, iki tane de bundan gerekiyor. Tamam. Sadece bir ip ve bir tahta. Ama şeylerden bulmam lazım. O şunlardan buldum da zaten. Gel bakalım buraya. Sen bir gel. Halat üretelim. Halatımızı aldık. Bir de yere düşmedi değil mi? Tahta. Tahtamızı da alalım. Sonra baltayı şöyle şey yapalım. Üretelim artık. Baltamız gelsin. İlkel baltamızı aldık.
Şöyle bir koyalım. Şöyle dursun, sıkıntı yok. Boşaltırız. Nasıl yok la? Yer varmış zaten. Heh. Palmiye ağacını kesecekmişiz şimdi. Ve palmiye ağacını yok edelim. Sonra diyor uyan, uyumak ve ilerlemeni kaydetmek için bir sığınak üret. Sığınağımızı üretiriz. Tamam, o kolay. Palmiye ağacını kestim zaten. Dallarını palmiye... Lan gel buraya ya. Ne tarafa düştün gidip ya? Kes ve dallarını palmiye yapraklı. Heh, şunları da alalım. Bunları sanırım uyumak için e, falan kullanacak. Heh. Heh, bunu aldık. Heh, buradaydı. Sığınağımızı nereye dayayalım? Güvende nerede hissederim? Hiçbir yerde güvende hissedemem. Her şey olabilir burada. Ama sığınağımızı buraya yapıp yemeğimizi burada yiyip şurada da bir şeyler yaparız. Dur. C ve yatacak yere girelim. Sığınağımızı burada tatlı var. Bu işimize batar. Şöyle koyduk. Oh be. Bir su damıtıcı üret. Ama ilk önce dur ama bir bakalım şuradan. Susuzluğumuz deli gibi olmuş. Gidelim de şuralardan bir şeyler alalım. Suyunu içelim. Çık çık çık. Al al. Al bunu. Bunu da al. Başka var mı? Başka yok gibi. İnebiliriz. Biraz suyumuzu içelim ki uyuttuğumuzda şey olmasın yani, adam al nalları tikmesin. Ne güzel ev değil mi? Oh, çok güzel oldu. Yeter. Ama ilk önce dinlenelim artık. Heh. Hadi mesela kaydedelim. Kaydettik. Ve kardeşlerim, ilk günümüz, ilk maceramızın ilk başlangıcı bu ve devamı gelecek e, oyunu öğrendikçe ve ilk etabımız bu şekildeydi. E, umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Eğer beğendiyseniz videonun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonundan abone olmayı unutmayınız. Sol alt köşede bulunan butondan da like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve e, bu seriyi gerçekten devam ettirmek istiyorum. Çok hoşuma gitti e, oyun ve zaten survival oyunların e, çok seven birisiyim ya. E, mesela The Long Dark gibi, o da hayatta kalma oyunu. E, umarım beğenmiştirsiniz. Devamı gelecek e, bu serinin.
Ve çok sevdim. Daha yapacağımız çok şeyler var ve tek canla birlikte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bir dahaki bölümde de neydi? Bir su damaca, e, aratıcı, artık damatıcı üretecip devam edeceğiz. Herkes e, kendine iyi baksın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.